Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğluma istiyorum.
Onlar da birbirlerini ister dururlar zaten. Biz de seninle kardeş gibiyiz. Mehmet Ali'yi de sen yıllardır oğullarımdan ayırmadım ben. Şimdi Esra'dan oğlum olsun.
Yalnız kız okulunu bitirmeden olmaz.
Okul önemli tabii. Kız o kadar uğraştı.
Siz hiç merak etmeyin. Ama diplomasını alıp gelsin, bu kasabanın görüp görebileceği en güzel düğünü yapacağım. Zehra kızım da evime gelir.